Şimdi vali vekili seyahate çıkmış, yaylaya göçerlermiş.
Dedem.
Dedim.
Veziroğlu.
Veziroğlu. Ha.
Veziroğlu, evet.
Bu yanına bak.
O zaman atına gelmiş ki akşamın karanlığı yayladan koşmuşlar.
Anne sen sus.
Taze gelin. Yeşmaklı, öyle yeşmaklı derler. Ağzı yeşmaklı. Şuna bak yahu demiş. Şu gelini demiş, taze gelin niye bırakmış gitmişti. Konuşmuyor abi. Şeytan. Ağzı yeşmaklı.
Diyordum.
Gel kız diyor, atı yanaştırıyor. Gel kızım diyor, ata bin şuna bak diyor, taze gelini burada koymuşlar. Koşmuşlar yayladan. Neyse ata bindiriyor. <laughs> Efendim anlattı. Ata bindirince at horlamaya başlıyor. Cesurmuş dedi. Şöyle gözünün kıyına. Şeytanın burnunun biri olmazmış. Ha. Suya sürüyor. At horlamaya başlıyor. Bilmiş anladığını şeytan. Orada neresi işte suya sürünce arkadan ateş olup savruluyor. Veziroğlu bak kürküğün halına diyor. Bu evvelden belli söylenir. Ne bu dedim, ebe dedim. Böyle böyle olmuş. Oğlum dedi bana.
Kırkını çekmişsin.
Ha suya sürünce geçemezmiş şeytan. Orada ateş olmuş savrulmuş atın terkisinden. Böyle anlattım.
Peki Veziroğulları ne taraftalar? Bünyan'da nerede otururlar? Kimler var tanıdığınız, bildiğiniz Veziroğlu kabilesinden?
Şimdi İğdecik'te var mı?
Evet.
Torunları.
Gelir oğlum.
İğdecik'te bacısı varmış. Taçında var mı? Yıldızgil, Efendi var. Bu şey Feyaz Uluhan. Feyaz Uluhan. Onlar var. Ta Adana'dan gelirdi babam yanına, akrabaya. Bir kolu da Adana'dan. Yıldırım'da var. Yıldırım'da efendi. Efendi adiller.
İğdecik'teki kabile kim var?
Evet.
Gidecek de kim var?
İğdecik'te mi?
Evet. Evet.
İğdecik'teki kabile kim diyor?
Kabile. Evet, kabile olarak.
Uçar.
Uçar.
Burada iki tane oğlu burada.
Evet.
Uçar, uçar. Şaban'ın Mustafa Uçar var, Sümer'de oturuyor.
Şevket.
Kahveci de var mı?
Kahveci de bunların anesi var.
Annesi var.
Bunların anesi Şöhre Bibi derdik.
Ha.
Bibi.
Öldü, öldü.
Ha, kadın öldü. Ve biz yoklamaya vardık da dedemin adını ne söyledi? Kadın.
Öyle mi?
Ha.
Ha, söyle bakalım biliyor abi.
Biliyor mu abi sen?
Yani bir askerden orada evlenmiş 6 sene mi 7 sene mi gelmezlermiş. Burada da ebem avrat getirmiş. Avrat da geriye gidince intizar mı almış, ne olmuş, geri salmış.
Veziroğlu <clears throat> bir de baktık Mahir gelmiş, bir de baktık Mahir ölmüş diye bir şeyler söyledi adını, kadın da yatakta yatıyor. Ha.
Peki BÜNYAN merkezde kimler var? BÜNYAN merkezde kim?
Merkezde Ahmet Uğur'un anası, Şeyh Dayı, Sadiler yakın, öyle uzak değil.
Şık dayı. Sadiler.
Sadiler akrabamız.
Evet.
Sadiler.
Şeyde Yünören tarafında hiç duydun mu? Yünören'de.
Orayı bilmiyorum.
Orayı bilmiyorsun.
Orayı bilmiyorum. Adana'dan gelirdi. Haftalarca babam burada yatar kalkardı akrabayı.
Aslında bunların kökeni Zelfin mi? Zelfin'e mi dayanıyor? Zelfin'den mi göç?
Zevcinde dedemin de evine varmış. Geçen sene gittik. Onu da bakamadık da. Yune gittik oraya bizim akrabanın. Aynı soyadı taşıyorlar. Kaya. Onların da soyadı Kaya bizim gibi. Burada da amcamın uşakları var.
Tamam. Evet.
Sağ ol.
Şimdi dönelim Adalet Hanım'a. Şimdi sıra sana gelmeyecek zannediyorum da hadi neyse. Evet. Şimdi sen anlat bakalım, sen burada Sadilerle bağlantın ne?
Hı.
Saatler
Doğum yerin Hazarşah diyor ama sen Sadilerden çıkıyor.
Ama Sadiler Mehmet Ağa'da amem varmış benim, amemle evlenmiş. Yani Hazırşah'dan amem Sadiler'in Mehmet Ağa'ya evlenmişler işte.
Ha,
Amem Saadettin olmuş, amemin oğlu oluyor Saadettin de.
Saadettin olmuş.
ha.
Bu dolaydan.
Aslında sizin bir Erzurum macerası da yok değil. Hani şu ataların geldiği yer, kökenin geldiği yer.
He.
Erzurum'da malımız çok da sahip çıkmıyor, çıkamıyor da malımız çok.
Hayır.
Neydi o büyük ağanın adı neydi? Sizin dip dedeniz ha?
Dedemin mi? Dip dedem hamu derlermiş.
Hama ağa.
Hamu ağa derlermiş.
Ha.
Oranın ağasıymış.
Hamit de yani Hamit diyor, Hamit.
Hamu derlermiş. Çok heybetliymiş, korkarlarmış heybetinden şöyle. Mazere konmuşlar, arkayı dengirlermiş, gel gayrı gel gayrı kalkamaz diye. Yani öyle bir cesurluğu varmış.
Şu Hasankale tarafın bura. Hasankale mi? Erzurum.
Hasankale. Hasankale şey, Karayazı.
Yok, yok. Karayaz, Karayaz.
Karayazı'da.
Ha Karayazı.
Ha.
He.
Hasankale'ye ben de vardım.
Yani Erzurum'un içinde de varmış akrabalarımız yani.
Ha.
Dedemin malı ekseriye Hasankale'de, Karayazı'da, Karayazı'da.
Karayazı'da çıkıyor.
Benzinlik ne yapmış?
Tepeciklikte gelmişler değil mi?
Yani.
Evet.
Severgenlikte kaç.